Ahmet Hakan, dizi, iftar, alkol, saygı, laiklik falan. Muhafazakar, seküler çelişkisini işliyormuş. Etrafımda çok geyiği yapılıyor bu dizinin. İskandinav polisiyelerinden başımı kaldırıp bir türlü izleme fırsatı bulamadım. Geçenlerde bu diziden bir iftar sahnesi yansıdı sosyal medyaya. Şöyle bir sahne, bir restoranda 4 kişi oturuyor. İkisi kadın, ikisi erkek. Erkeklerden biri muhafazakar. Aralarında şöyle bir tartışma oluyor, muhafazakar adam, restoranda iftara saygı gösterilmesi gerektiğini, alkollü içki servisi yapılmaması gerektiğini söylüyor. Seküler kadın ise Türkiye'nin laik bir ülke olduğunu, isteyenin oruç tutabileceğini, isteyenin de içki içebileceğini söylüyor. Rahatsız olan gider, orucunu evinde açar, diye de raconu kesiyor. Bu sahneyi sorun edenlerin çıktığını görüyorum. Özellikle muhafazakar kesimlerin bazı isimleri, bu sahneye tepki gösteriyorlar. Allah başka dert, keder vermesin. Oysa ortada dert edilecek, kederlenecek, öfkelenecek pek bir şey yok. Türkiye, sadece iki ana renkten oluşan bir ülke değil ki. Gri'nin 50.000 tonu var bu ülkede. Muhafazakar insanımız, tek tip değildir. Kimi muhafazakar, iftarını açtığı restoranda ne içildiğine dönüp de bakmaz bile. Kimi muhafazakar ise yemeklerde alkol sosu kullanıldığı için o restoranda pişen yemekten bile uzak durur. Kimi muhafazakar, hiç kimseden oruca saygı gösterilmesini beklemez, buna gerek duymaz. Kimi muhafazakar ise sürekli, oruca saygı gösteriliyor mu acaba, diye saygı dedektifliği yapar. Sekülerlerimiz de homojen değildir. Kimi seküler, oruç ve saygı kelimelerinin yan yana getirilmesine bile gıcık olur. Kimi seküler ise sırf insani bir hissiyatla oruçlu karşısında gösterişsiz bir saygı geliştirir. Kimi seküler, rahatsızsan git evinde tut orucunu, diye atarlanır. Kimi seküler ise, aramızda oruç tutan var, kendimizi ona göre ayarlayalım, diyerek gayet insani bir incelik sergiler. Dizideki o sahne, Türkiye'de yaşanan bin türlü tartışmanın sadece bir taneciğini temsil edebilir. Geride her biri bambaşka telden çalan 999 türlü tartışma kalır. Yani demem o ki, Türkiye, bir dizi sahnesine indirgenemeyecek, sığmayacak kadar muazzam renklilikte, müthiş çeşitlilikte bir ülkedir. Muharrem İnce ile ilgili iddiaya girdim. Bir muhabbet sırasında şöyle bir tez attım ortaya, Muharrem İnce, 100.000 imzayı topladı. Ama adaylıktan çekilecek. Kemal Kılıçdaroğlu ile anlaşacak. 100.000 imzayı toplaması, Kemal Kılıçdaroğlu ile yapacağı anlaşmada elini yüksek tutmak içindi.
Dinleyenlerden biri, var mısın takım elbisesine iddiaya? Dedi. Hiç adetim olmadığı halde, sırf tezime güvendiğimi göstermek için. Varım be varım, diye haykırdım. Ama sonra da aldı mı beni kaygı. Ya kaybedersem, falan diye kara kara düşünmeye başladım. Sonra da, aman ne olacak yani. Alırım Kiğılı'dan bir takım elbise, diyerek kendimi rahatlattım. Halkın umudu bir sanatçı, Muharrem İnce'ye fırça atıyor. Halkın umudunu boşa çıkarmaya ne hakkın var? Tam kazanmaya bu kadar yaklaşmışken sen halkın umudunu boşa çıkarmaya çalışıyorsun, falan türü paylaşımlar yaparak atıyor fırçasını sanatçımız. Sanatçının politikada bu denli taraf olmasına, kendine göre bir yol tutturan siyasetçiye fırça atmasına falan bir şey demeyeceğim. Ben sadece, halkın umudu konusunda bir şey söyleyeceğim, yekpeyir bir halk yok. Halkın bir kesiminin umudu Kılıçdaroğlu'nun kazanması. Halkın bir başka kesiminin umudu ise Erdoğan'ın yeniden seçilmesi. Halkın umudu, diyerek sadece kendisi gibi düşünenleri halktan sayan sanatçı yaklaşımını çok yadırgıyorum. Sorry. Fatih Erbakan babasına ihanet mi etmiş oldu? Erbakan Hoca, sağlığında kendisini bırakıp giden dava arkadaşları aleyhine çok şeyler söyledi. AK Parti iktidarını çok eleştirdi hoca. Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan, Cumhur İttifakı'na girince, babası rahmetli Erbakan'ın AK Parti aleyhine söylediği bu sözleri gündeme getirerek Fatih Erbakan'ı babasına ihanet etmekle suçlayanlar var. Bunu yapanlar, AK Parti'nin siyasal çizgisindeki değişimlerin farkında değiller. AK Parti'nin, son döneminde Erbakan Hoca'nın ideolojik çerçevesine çok yakınlaştığını bilmiyorlar, görmüyorlar. Düşünün, Erbakan Hoca, hangi özlemi dile getirdiyse, Erdoğan, iktidarının özellikle son döneminde onu yaptı. Ayasofya'nın ibadete açılması, Taksim'e cami, vesaire. Yani esaslı bir çizgi yakınlaşması oldu. O kadar yakınlaşıldı ki, Erbakan Hoca'nın söylediği gibi söylemeye kalkarsam, Erbakan Hoca yaşasaydı AK Partili olurdu, bile diyebilirim. Konuya epey Fransız kalarak yukarıdan yukarıdan ahkam kesenlere şu acı haberi vermek isterim, Fatih Erbakan'a, babana ihanet ettin, demenin söz konusu partilerin tabanında minnacık bir karşılığı bile yok.